Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. Katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. Yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun. Gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin. Gereğini yapın. Üzülmeyin. Baş kaldırın. Burada tweet atarak, slogan atarak kınamayla devam mı edeceksiniz? Yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da 2053, 2071 içerisine mi bırakacaksınız? Ukrayna'ya İHA gönderirken, Azerbaycan'a SİHA gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetineceksiniz? Her sabah uyandığımızda yeni bir umutla ayağa kalkıyoruz. Acaba diyoruz bugün Filistin'de yaşanan soykırıma, katliama karşı en küçük bir adım atılır mı? Maalesef ki burada bizim iktidardan beklentimiz ne savaş gemisi göndermesi ne savaş uçakları göndermesi. Beklediğimiz tek şey desteği kes yeter. Elbette bizim